İleride çocuklarımıza anlatabileceğimiz, gösterebileceğimiz mükemmel bir anımız olsun istedim.
Amanın. Allah! Duymamış olabilir. Benimle evlenir misin dedi. Evet diye bağırdı.
Tebrik ediyoruz.
<laughs>
Mutluluğunuz daim olsun. Ah.
Yani benim hanım arar mısın? Evde duymadıysa.
Aa. Gecenin sürprizi herhalde. Sürpriz sürpriz derken en büyük sürpriz Alper'den geldi.
Süpersiniz ya.
Tebrik ediyoruz yürekten.
Çok güzel günleriniz olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ah.
Mutlu olun.
Bu güzel anımıza sizler de konuk oldunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Harika yıllarınız olsun.
Çok sağ olun.
Bir ömür boyu mutluluklar aynı zamanda. Sevgili Tülin Şahin'e de bu noktada